Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Bu videomuzda sizlere çok güzel bir pratik bilgi vermek istiyorum. Birinci sorumuz Bilgi Sarmal'ın Ayt matematik denemelerinden. İkinci sorumuz da Karekök Yayınları'nın Tyt Ayt Matematik Soru Bankası'ndan. Ben pratik bilgiyi vermeden önce birinci soruyu uzun uzun anlatacağım arkadaşlar. Çok da uzun olmayacak ama anlatacağım. Mantığını öğreteceğim. Daha sonra pratik bilgiyle alttaki soruyu çözeceğiz. Şimdi bize birinci soruda demiş ki X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere ekok x virgül y eşittir 15 koşulunu sağlayan kaç farklı x virgül y sıralı ikilisi yazılabilir? Yani ekokları 15 olacak şekilde arkadaşlar kaç tane x ve y pozitif tam sayılarını biz daha doğrusu sıralı ikili şekilde yazabiliriz? Şimdi ilk aklıma şu geliyor: 1 ile 15. O zaman 15 ile 1 de olur. Aralarında asal olsa 3 ile 5. O zaman 5 ile 3 de olur arkadaşlar. Sonra bir de şunu yapacağız arkadaşlar. Mesela buradaki 5 ile 3 15'in de içinde olabilir. Anlatmak istediğim şu. 3 ile 15. O zaman 15 ile 3 de olur. 5 ile 15 arkadaşlar. O zaman 15 ile 5 de olur. Bir de 15 ile 15'te arkadaşlar yine ekoku 15 olarak gelir. Burada kaç tane ikili yazmış olduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ikili yazdık. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkı dedik. Aslında bunun pratik yolu şöyledir. Mesela iki tane sayının ekoku verilecek. Belli bir sayı eşit olacak. Kaç tane sıralı ikili yazılabilir diye bize sorulacak değil mi? Biz diyeceğiz ki bu belli sayıyı asal çarpanlarına ayıralım. 15'i asal çarpanlarına ayırırsak 5 çarpı 3'tür. İşte bu asal çarpanların kuvvetlerinin iki katının bir fazlasını çarparsak yine sıralı ikili sayısı gelir. 5'in kuvveti 1, 3'ün kuvveti 1. 2 katının bir fazlası 1'in 2 katının bir fazlası 3'tür. <clears throat> Affedersiniz. 3'ün kuvveti 1'di. Onun da 2 katının bir fazlası 3'tür. 3 3'ü çarparsak 9. Arkadaşlar bakın gerçekten de 9 tane sıralı ikili var demiştik zaten. Şimdi alttaki soruya geçersek biz bunu direkt pratik bilgiyle çözelim. A ve B doğal sayılar olmak üzere ekok A virgül B 90 olarak verilmiş. Buna göre kaç tane sıralı ikili vardır diye sorulmuş. 90 asal çarpanlarını ayırırsak arkadaşlar nedir? 9 çarpı 10 yazsam 3'ün karesi çarpı 2 çarpı 5 olarak yazarım değil mi? Kuvvetlerinin iki katının bir fazlasını çarpacağım. Şimdi 3'ün üzerinde 2 var. 2'nin 2 katının bir fazlası 5'tir. Çarpı. Buradaki 2'nin arkadaşlar gizli kuvveti 1'di. 2 katının bir fazlası 3. Aynı şekilde 5'in de öyle arkadaşlar. Bunları çarparsak 3 kere 3 9. 5 kere 9 45. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkıdır. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.